Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tas oynuyoruz. Tas. Onun sesi çok fazla. Bekleyin. Ha. Tabii ki de ne yapıyoruz? Ben en son şey olmuş. Beşiktaş mı daha iyi? Galatasaray mı daha iyi diye bakıyoruz. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bay bay. Bay bay bunlar. Şimdi tam evet de. Ya evet de. Arkadaşlar ben bu maçı hazırlanıp da geldim. Bir kere oynamıştım. Gökhan Töre'yi ilk şeyden Cenk Tosun'la değiştirin. Hiçbir şey tutamıyor. Adamın hiçbir yeteneği yok. O yüzden Cenk Tosun'la bir değiştirelim. Ha. Böyle daha iyi. Ha. Değiş be. Bir oynadım hiçbir şey tutamıyor ya. Ha. Cenk Tosun. Souza. Galatasaray ne yapıyorsun? Abubakar. Abubakar tutsana topu. Hutchinson. Hutchinson alsana top. Abubakar. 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 Cenk Tosun'a atamadı. Ayaksız. Cenk Tosun. Cenk Tosun da kutuya attı. Cenk Tosun ayağın mı yok be? Ya Abubakar. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Hasic. Hasic alsana top. Ya ne oluyor? Ama şimdi sen zorlaştırırsan işi ben de zora kayarım. Oy. Ya ne yapıyorsun? Oh, dur bir bekle. Bir daha alırsan topu. Aa, aldın ya. Ha. Bana ne? Bir gel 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 yapıyor kendine. Sana ne yani? Kayarım adamı. Bak. Bir daha biri. Ya ne oluyor, ne oluyor? Allah Allah. Adam hafif dokundu diye serbest vuruş yapıyorsunuz. Arda Turan sen kaşındın. Ama yani bizim de böyle tekniklerimiz var. Ya Hasi. Tamam ben atamıyorum ben. Ha. Az doğru düzgün oynayın ya. Ya Cenk Tosun. Cenk Tosun Muslera. Muslera. Şimdi kolunu yiyeceğim de. Ya o tutmasını izlemek istemiyorum. Korneri kullanan hadi Abu Bakar olsun.
Ha şimdi şöyle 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 pas at. Ya alma topu. Yüksekten pas bir tane. Ghezzal. Muslera ne tutuyorsun? Ne tutuyorsun? Allah Allah. Arda Turan, Arda Turan gol atma. Ersin tutamadı ama kurtardı. Daha iyi. Daha iyi diyeceğim de şimdi. Ya Aboubakar al şu topu. Çağla. Bu ne şimdi kaymak? Kaymak bu. Aa ne avantajı ya? Ben dokunmadım ki. Ya doğru düzgün eline alsan şu topu niye fırlatıyorsun ya? Kesinlikle suç bende değil. Onlar da onlar tutamıyor. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ha adama mı verdi? Ne oluyor? Penaltı ne alaka? Dokunmadım ki adama. Bir git ya. Adamı hafif elledik diye şey yapıyor ya. Abicim gider misin? Neyse Beşik ya hala gol sevinci yapıyor. Döveceğim şimdi ya. Hangisiydi? Onun adı neydi? Bekle. Bu muydu? O. Yok bu değildi. Ona göre arkadan bir kayacağım, bacak kemiği kırılacak ya. Sinirim bozul. He elle belli dülü dülü. Gördüm adamı. Ya nasıl atamıyorsun ya? Ayağın mı yok? Ya Muslera ya. Adam Donnarumma gibi oynuyor. Dur o elini bulayım be. Döveceğim onu bekle. Elini bir. Elini bir nerede? Elini bir. Arda Turan. Arda Turan. Ya iki Ersin tutsun. Ya ben ilk turda beraberlik yapmıştım ya. Öpüyor bir de taraftarlarına. Sinirime gitti. Ya Nuko diyor içinden geçtiler. Hakem bir şey yapmıyor. Kalksan. Nukodu'nun içinden geçtiler. Yere yapıştırdılar adamı. Hakemde bir şey yok. Biz hafif elledik diye penaltı yaptırıyor ya. Dur bir şeye bakacağım. Ayarlar. Ha tabii zor da. Allah Allah. Tabii zor da ya.
Devam et. Ya devam ete de basılmıyor. Dur bekle, sen kaşındın. Ne oldu? Ne oldu? İçinden geçtim.
Superb finish from a player brimming with confidence.
Ben konuşmayacağım ya. Ben her bir şey dediğimde... Dur bekle. Kaleciyi değiştir ya. Ersin tutamıyorsun ama. Tutamıyorsun. Bu daha düşük ama. Sen de tutamıyorsun yani be. Az bir tutmayı öğren yani ya. Daha topu tutamıyorsun. Biz daha sende ne yapacağız? Allah Allah. Topu tutamayan kaleci mi olur? Top süremeyen futbolcu gibi. Dur bir, o Akbaba nerede Akbaba? Ha, sarı kart verdi. Sarı kart iyi. Kırmızı verme bana. Oy, ne içinden geçmişim ama. <laughs> 3-0 yeniliyoruz. Ama Onyekuru bekle. Bak bir tane daha gol yersek. Aa bak Akbaba sen miydin? Bu bile tutamıyor ya. 4-0 ne? Allah Allah. Az bir Galatasaray'la Beşiktaş'la Galatasaray'ın içinden geçeyim dedim. Onlar bizim içimizden geçti ya. Hatta içimizden geçmedi, ışınlandı bildiğin. 4-0 ne? Ya ne oluyor, ne oluyor? Topu bir elimize aldık, oyun dondu. Aynen kaleci at, Muslera at, Muslera oynuyor değil mi? Bunlar da bir şey yapamıyor ya. Ben oynasam oraya daha iyiydi ya. Ya bir tutamadın ya. Dur bekle. Dur bak. Uzun boylu biri yok mu? Tamam Gezal olsun tamam. Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Bakar. Tamam. Tamam boşver. Bak. Utku. Bak şu Cenk Tosun bile senden daha iyi tutar söyleyeyim. Bak. Cenk Tosun görüyoruz. Cenk Tosun da bir tane daha gol yiyormuşuz bir de. Mükemmel. Aa, Cenk Tosun'u niye değiştirmediniz? Cenk Tosun kaledeydi.
Bak. Ya adam çalım atıyor, geçiyor bizi ya. Bir tane daha gol. Hey ye ye. Anca gol ye ya. Aa bak bir de dans ediyor. O adam kim, bekle. Adına bakacağım. Kimmiş o? Ya bizimkiler tutamıyor ya. Neymiş adı onun?
Seen defending this bad.
Ha Fernandes. Fernandes. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Fernandes bir topu kaptırayım. Bak baba. Yani. Başka ne yapayım ya? Sarı kart yersen ya bana ne ya?
He's knocked it long.
Yuva kuran yuva Bizim kaleci bile Cenk Tosun'dan daha iyi oynuyor ya. Aynen uzaya at değil mi? Uzaya at.
Oh, that's going to be a free kick. Oh, he looks
Ha sakatlan bana ne? Sakatlan. Bacağımı çatırt diye ikiye yarısın ya.
always sad to see.
Bir kazanamadık zaten.
Hope he recovers soon.
Bir 15 dakika kalmış. Nkoudou, Nkoudou.
Get it back inside.
Aa Fernandes, Fernandes. Ha. Yere yapış öyle şlaps diye.
Have to be careful now.
Bir de dans ediyor ya diye. Sinirim bozuldu ya.
Lovely header.
Bak bir tane.
Well taken goal.
Gene mi bak baba? Şey. <laughs> Bunlar bir şey tutamıyor.
Worse for the losing side.
Bak baba ikinci golünü atıyorum bak. Dur bir Akbaba gol falan umurumda değil şimdi. Ha tamam. Akbaba nerede? Akbaba Çağlayan önemli değil şu an. Ya Akbaba'ya gitmek istiyorum. Bir Akbaba'ya gitmek isterken bir tane daha gol. Ya Fernandes bir git ya. Tut tut.
He has a go. Oh, that is epic.
Akbaba. Takla atıyor bir de ya. Adamı yere yapıştırdık hala öldürüyor, ölümüne dalıyor ya. Tamam neyse toparlayamasak da oyun bu yani. En fazla ne olabilir ki diyeceğim. Ya orta sahada gol mü?
Surely all he can do now is Consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Bak. Ya bari bir tane gol atalım ya.
So a free kick then.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Already been booked. Second yellow, and now he's off.
Ne? Ya hafif bir dokunduk diye kırmızı kart yedik ya. Rezil olduk. Ya çöp gibi oynuyorsunuz. Berbat. Keşke Beşiktaşlı olmasaydı. Oğuz başka Oğuz yok mu? Oğuz. Oğuz. Ha bu daha iyi. Daha iyi. E değiştir. Değiştirme var mı yoksa vermedi. Şunları bir değiştirelim. Ya Lukodu sen bir git ya. Tamam sen kaleye geri gir. Ya devam edilmiyor.
Oh, he lost his head there a bit.
Aa ne olmuş?
That'll be a booking.
Sarı kart umurumda değil artık.
Yellow card.
Ölümle de alacağım.
Oh, so close.
Bak.
Easy decision here.
Bir tane daha gol yesersin zaten.
Goals indicated 1 minute.
Yersen ben de sana ölümü yedirteceğim. Topu elimizde tutamıyoruz, elimizde.
Book, second yellow, and now he's off.
Sarı aldı. Ya ha. Aa! Bak hafif dokunduk, adam kendini yere attı. Ha bak bir tane daha gol ye.
His teammates won't be happy with that.
Ha. Ağla. Ağla. Zaten 7-0 yeniyoruz. Siz daha neye çalışıyorsunuz? İş bitti işte. Ya bunlar oynayam. Daha konuşamıyorum ya.
Man of the match.
Aman boşver. Galatasaray gibi takıma yenildik diye mi üzüleceğiz ya? Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Bay bay.